Kıymetli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz kahvaltıya hoş geldiniz öncelikle. Hem bir sohbet muhabbet havasında bir kahvaltı yapmak istedik, hem de gündemle ilgili, Pendik'le ilgili bazı açıklamalar yapmak istiyoruz. Bu sebeple davet ettik sizi. Davetinize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ama öncelikle ben sizin mesleğinize olan hep küçüklüğümden beri bir saygım var. Bu sefer ben soru sorarak başlayayım tek soruyla. Çalışmalarımız yaklaşık 7-8 ay oldu. 7-8 ay boyunca çalışmalarımızı nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Veyahut da hakkımızda neler duyuyorsunuz? Bir de biz soru sorarak başlayalım istedik.
Size başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda gerçekten 6-7 aydır güzel bir çalışmanız var. Profesör memnunum, sağlık. Ama sokakta şu anda yoksunuz.
Hı hı.
Onun için sonuç ne olacak?
Tamam.
Başarı yani.
Şimdi Pendik ilçesi Türkiye'nin en kalabalık 9. ilçesi ve inanılmaz derecede her gün bir açılış, her gün bir protokol var. Şimdi Sayın Ahmetçin sayesinde evdekilerle vakit ayıramıyoruz. Bu yüzden evdekilerle tartışıyoruz hatta. Bunu da nazını çekiyoruz. Bu arada yaptıkları için teşekkür ederiz onlara. Özellikle davetleri için protokolleri. 15 günde yaklaşık yanılmıyorsam 8 veya 9. açılışı oldu protokollerde. Böyle bir yoğunluktan bahsediyoruz. Biz bu protokol ziyaretlerinin hepsini tamamladık. Hatta sivil toplum kuruluşlarıyla da görüştük. Şimdi artık sokağa inme zamanının geldiğinin farkındayız. Hatta geçiyor bile. Artık bu zamandan sonra ziyaretlerimiz hep sokakta olacak, sahadayız.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Anavatan Partisi Pendik İlçe Başkanlığı olarak evet, basında entegre olmuş şekilde çalışmanız sürüyor. Biz de bu şeyde memnuniyetimiz var. Memnunuz yani çalışmanızdan dolayı ama benim gördüğüm sadece Pendik düzeyinde bu.
Hı hı.
Kartal'da mesela Anavatan Partisi de diğer ilçelerde bu kadar aktif değil. Bunun sebebi ne olabilir? Ben soruya karşılık olarak ben de size böyle bir şey sorayım o zaman.
Tabii ki. Şimdi Anavatan Partisi son dönemlerde tabii her siyasi partinin belli mütevazi bir dönemi vardır. Ama yükseliş anlamına bakıldığı zaman imkansız bir şey değil. Son iki dönemdir seçime girebiliyor. Bizden önceki dönemlerde en azından ben bu parti ekibimle birlikte gelmeden önce biraz daha hani seçime girebilmek için açık konuşmak gerekirse doldurma bir kadro meydana geldi. Biz bu kadroyu il başkanımızla birlikte aynı dönemde denk geldik. Sil baştan bir kadro yaptık. Açık konuşmak gerekiyoruz. Şimdiki kadroda hareketlenmeler var. Maltepe İlçe Başkanımız mesela gereken ziyaretlerini yapıyor. Bilen biliyor zaten aramızda. Üsküdar İlçe Başkanımız var, Elif Başkan. O da gereken ziyaretleri yapıyor. STK'lar olsun, herkes arası çok iyi. Avrupa yakasındaki ilçelerimiz de şu anda çok iyi. Kartal'ı yeni birini getirdik, atadık hatta. Kaymakam Bey de ziyaret etmiş kendisi. Bunu da biliyorum. Haydar Bey'le görüştü hatta. O şekilde de bir görüşmelerini yaptı. Yavaş yavaş hareketlendiriyoruz. Biraz daha acele etmemiz gerektiğinin farkındayız ama biz hani yani şöyle bir şey var. Biz bir markayız. Diğer siyasi partiler gibi değiliz.
O zaman şöyle söyleyeyim o zaman. Anavatan Partisi Pendik İlçe Başkanlığı olarak siz burada daha aktif çalışıyorsunuz. Ben öyle görüyorum. Bir basın mensubu olarak benim gözlemim bu şekilde.
Tabii ben bir de yani birinci bölge teşkilat başkanıyım ben ayrıca.
Diğer ilçeleri
Yani birinci bölge teşkilat başkanı olduğum için Anadolu yakasında ben sorumluyum.
o zaman tekrardan başarılar diliyoruz.
İster istemez onlarla teşekkür ederim.
İyi, iyi gidiyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de öyle söylüyoruz.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Önümüzdeki seçim için hazırlıklar ne doğrultuda gidiyor?
Bu da size sorum.
Şunun sözünü vereyim. Önceki yani ilk seçim Cumhurbaşkanlığı seçimi 100 bin imza Cumhurbaşkanı adayı için bir imza sayısı lazım değil mi? Biz bu 300 bin imza hazır. İlk defa bunu da burada söyleyeyim net bir şekilde. Hazır. 300 bin imzalık her şey hazır. Aday çıkarır mıyız? Yoksa da diğer türlü bir ittifak mı olur? Bunu genel başkanımız söyleyecek. Ama 300 bin imza hazır. Bunu ilk defa burada izin aldım, açıklayabilirim. Hatta aday da çıkarsa kim olacağını biliyorum. Onu da söylemeyeyim şu anda. Durum bu.
Fatih Bey, siyasi partilerde ekonomik durum da çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Özellikle siz bildiğim kadarıyla hazineden yardım almayan da bir siyasi partisiniz.
Evet.
Nasıl çekip çeviriyorsunuz bu kadar ilçe teşkilatını?
Sadece kendi imkanlarımızla. Sadece ve sadece kendi imkanlarımız. Hani bu herhangi bir ilden destek veyahut da genel merkezden aldığımız hiçbir destek yok. Tek kuruş daha yok. Kendi imkanlarımızla herkes gönlünden ne kopuyorsa elimizden geldiği kadar bir uğraş içindeyiz. Emek vermeye çalışıyoruz. Daha iyi bir Pendik için, daha iyi bir ülkeye hizmet etmek için hepimiz buradayız.
Peki Pendik bahsettiniz. Pendik Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin'in çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendinizi nerede konumlandırıyorsunuz? Bir muhalefet partisi misiniz? Yoksa Sayın Ahmet Cin'i destekleyen bir tavrınız mı var?
Hı hı.
Ne söylemek istersiniz?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben her zaman ilk geldiğimden beri demiştim ki doğruya doğru, yanlışa yanlış demek zorundayım. Aslında muhalefet yaparken de Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin'in yanlışlarını eğer görüyorsak biz o eksileri artıya çevirerek daha iyi bir Pendik için beraber çalışabiliriz demiştim. Seçim dönemine kadar en azından. Bunu belirtmiştim. Hatta diğer ilçe başkanlarına da bu konuda da çağrı yapmıştım. Şimdi bakıldığı zaman Sayın Ahmet Cin ikinci dönemini yaşıyor ve dediğim gibi 15 günde, son 15 günde 8. ve 9. protokolünden bahsediyoruz. 8 milyar 500 milyonluk gibi bir bütçeden bahsediyoruz. Ramazan ayında yaptığı yardımları bahsediyoruz. STK'lara verdiği yemekler, insanlara verdiği iftar çadırlarındaki yemekler, Gazze'de verdiği yemekler. Yani sayarken yoruldum. Allah razı olsun. Ben dediğim gibi doğruya doğru, yanlışa yanlış demek zorundayım. Yani bu şekilde şu anda yapılanlardan herkes memnundur herhalde. Tabii ki kafamıza takılan bazı soru işaretleri var. Ama özellikle şu konuda yani izninizle değineyim. Birincisi mesela Gülistan Sofrası, Pentaş ve Pesiyat üçgeni var. Burada işte CHP meclis üyelerinin en son Nisan ayı oturumunda bahsettiği bir açıklamalar vardı. Sayın Ahmet Cin'den verileri aldığını söyleyip benim takıldığım nokta şu anda şu. Bunların hepsi ihaleyle zamanında oldu. Kaç sene önce oldu. Ve oy birliğiyle kabul edildi. Altını çiziyorum. Oy birliğiyle o ihaleler kabul edildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri başka siyaset veyahut da muhalefet yapacak bir şey bulamadı da kaç sene önceki muhabbeti gündeme mi getirmeye çalışıyor? Ben buna takılıyorum. Bir de kalkıp sadece Pendik, Nisan ayı ve Mayıs ayında Pendik konusu sadece orada konuşuldu. Başka hiçbir şekilde konuşulmadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri ne zaman Pendik konuşmuş? Yani bizim Pendik'in gündemi sadece Sayın Ekrem İmamoğlu mu? Başka bir şey değil mi?
Ben gerçekten hani buradan Sayın Nuri Tüzek'e de gerçekten peygamber sabrı varmış tövbe aşağı hani. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim, ben biraz dobra bir adamdır o konuda. Şimdi baktığım zaman Nisan ayı oturumunu izliyorum. Evet, Sayın İmamoğlu'nun bir süreci oldu. Şu anda her dosya sonuçlanana kadar herkes masumdur. Ben öncelikle bunu bir söyleyeyim. Tamam, bir süreç şu an devam ediyor. Neyin olduğu tam olarak belli değil. Ama tamam, Nuri Bey izin veriyor. İşte Sayın İmamoğlu'nun fotoğrafları falan gösteriliyor. Herkes gösteriyor. Fotoğraf karesi çıkıyor. Gündem dışı söz almak isteyenler var mı diyor. Herkes gündem dışı konuşuyor. Konu orada kapanıyor. Sonra kendisi Onur Bey, CHP meclis üyesi. Ayrıca hep Pendik'te hatta herhalde İBB meclis üyesi olduğunu da biliyorum. Kendisi kürsüye çıkıyor. Adeta CHP mitingi veriyor. O zaman yanlış koltuktasın. Ya olabiliyorsan milletvekili ol ya da çık Özgür Özel'in yerine genel başkan ol. Burası Pendik. Ben bunun altını tekrar çiziyorum. Çünkü insanlar gerçekten bunu sadece ben söylemiyorum. Sıkıldı. Pendik konusunun dışında her şey konuşuluyor. Yani biz milletvekilliği niyetleri varsa çok zor değil. Partileriyle görüşsünler, milletvekili adayı olsunlar. Buraya meclis üyeleri geldiği zaman biz, meclis üyelerinin aslındaki ortak amacı nedir? Pendik'in sorunlarını çözüp beraber ortak hareket etmek. Biz insanlara niye bunu bir türlü anlatamıyoruz? Defalarca ben bunu her çıktığım yerde uyardım. Meclis üyeleri Pendik dışında bir şeyler konuşmasınlar diyoruz. Tamam, İmamoğlu süreci bir seferlik konuştunuz gündem dışı. Ama her dakika Sayın İmamoğlu konusu konuşulmamalı. Bu sefer diğer siyasi partilere bakıldığı zaman da onlar da onu oradan vuruyor. Ya sizin zaten hani açık vermemeniz gerekirken adamlara siz ister istemez bir koz veriyorsunuz. Çok enteresan bir şeyler dönüyor orada. Yani dedim ki ben Sayın Ahmet Cin'den şu anda gayet de memnunum. Hani herkese memnun. Buradan da kendilerine teşekkür ediyoruz. Hatta geçenlerde İbrahim Azmi Beyan Camisi'nin açılışında da sağ olsun bizi nezaketen çıkardı. Kurdelemizi de kestik. O konuda da kendisine teşekkür ediyorum bu nazik davranış için.
Başkanım, Pendikspor'la ilgili bir görüşünüz var mı? Bir ilçe başkanı olarak nasıl görüyorsunuz?
Pendikspor mu? Eyüpspor'un pilot takımı Pendikspor mu?
Pendikspor.
Eyüpspor'un pilot takımı Pendikspor.
Ha, iyi.
Geçen sene Süper Lig'de olan bir takım. Türkiye'nin en kalabalık 9. ilçesini temsil eden bir takım. Büyük bir semt takımı. Eğer bu sene küme düşmekten son anda kurtuluyorsa bu işin içine ben başka bir şey ararım. Ve ikinci ligden düşmeye çalışıyorsa, düşüyorsa. Bu işin içine başka bir iş var. Pendikspor'un başkanı Sayın Murat Özdemir mi yoksa Eyüpspor'un başkanı Murat Özkaya mı? Erdem Can Polat, kaleci, Schalke'den gelme diye biliyorum altyapısı.
Durumlar. Evet yani onlar düştüler.
Kitsiou, Samu Saiz, Wellington.
Yani şimdi takımın düşmesi önemli değil.
Hı hı.
Yani önemli olan takımı yukarıda tutmak.
İşte biz de bunun için konuşuyoruz abi şöyle.
Yani.
Ama Pendikspor'un yükselmesi için Eyüpspor'un pilot takım olmasından çıkması lazım. Bakın tekrar söylüyorum. Yani şu anda bakılan hoca tercihlerine bakın. Serhat Akça. Taraftar baskısıyla yolladı. Yönetim yollamıyordu neredeyse. Öyle değil mi? Taraftarın baskısıyla yollandı bu adam. Hücum futbolu oynatılmadığını söylendi. Başarısız sonuçlar alındı ağlarda. Gelen hoca Uğur Uçar. Ben Uğur Uçar'ın teknik direktörlük kariyerini hatırlamıyorum. Siz biliyor musunuz?
Var mı daha önce çalıştırdığı teknik direktör olarak bir takım? Yok. Bir bahsettiğimiz takım Pendikspor. Kadroya bakın, Samu Saiz var, Kitsiou var, değil mi? Efecan var, Efecan Polat var. Erdem Can Polat, özür dilerim. Schalke altyapısından gelme. Ya bilmiyorum, bence fena da bir kadrosu yok. Wellington var, Beşiktaş'ta top oynamış biri. Wellington'la ilgili farklı muhabbetler de dönüyor. Ya bakıldığı zaman Pendikspor'un kötü bir kadrosu yok aslında. Süper Lig'e çıkan takımlara bakıyoruz şu anda. En azından bir playoff oynamalıydık ya. Bu kadar kötü bir tablo olmaması lazımdı abi. Çok enteresan bir şeyler döndü orada yani. O yüzden Pendikspor'un acilen bağımsız olması lazım. Ya Uğur Uçar da benim bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlıyorsam düzeltin, Arda Turan'ın yardımcısıydı kendisi bir ara. Öyle değil mi hocalıkta? Yine Eyüpspor bağlantısı. Yazık günah değil mi Pendikspor ya? Biz daha büyük ilçeyiz. Daha büyük semtiz. Daha büyük. Bizim taraftarımız daha iyi, emin olun.
Bu ayrı bir günün konusu bence.
Yani tabii yani o bir futbol,
Hı hı.
Neyse ki küme düşmedik.
siyaset başka,
<laughs>
Tabii.
futbol başka. Biz siyasetimize bakalım.
Biz siyasete bakarken de ilçemizin spor futbol kulübünü de tabii unutmayalım.
Başkanım yeterince
Anavatan Partisi'nin genel merkez olarak merkezinde Türkiye'de oluşan, Türkiye'de meydana gelen olumlu ya da olumsuz, o ekonomik, politik her türlü olayda genel merkezinizden hiçbir açıklama kamuoyunda göremiyoruz Türkiye genelinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da geç kalıyorlar.
Ya da geç kalıyorlar. Ben hiç duymuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebi ne olabilir? Neden hem iktidar, hani sonuç itibariyle Türkiye'de ilçeleri kurulmuş bir partisiniz.
Hı hı.
Fakat genel merkez ne etliye karışıyor ne sütlüye karışıyor. Bu ne anlama geliyor? Neden böyle bir davranış sergiliyorlar? Bunu merak ettim ben.
Biz bunu Sayın Genel Başkanımıza ilettik. Bu durumdan sadece siz değil, hani biz de gerekenleri söylüyoruz. Şimdi ortada gerçekten Türkiye'de gündem bitmiyor. Sürekli gündem değişiyor. İster istemez insanlar bize, vatandaş bize soruyor. Hani bu nasıl olacak? Şunun için ne düşünüyorsunuz? Bunun için ne düşünüyorsunuz diye. Sayın Genel Başkanımızı söylerken de o da şu an ülkenin bir tahterevalli siyasetine döndüğünü, örnek verecek olursak dediği şu, boykotu desteklersiniz mesela en kötü CHP, desteklemezseniz AK Parti yandaşı olduğunuzu, ülkede sadece iki tane siyasi partinin olmadığını, bu yüzden tahterevalli siyasetinden çıkılması gerektiğini, bazı durumlarda bu yüzden sessiz kalınması gerektiğini savundu. Aslında bakıldığı zaman da şu anda bazı konularda işte Sayın İmamoğlu süreci mesela desteklenirse İmamoğlu tarafını işte ittifaklar, Cumhuriyet Halk Partisi veyahut da desteklenmezse işte Cumhur İttifakı ortağı, işte AK Parti yandaşı gibi bir söylemler oluştu. Öyle bir siyaset, öyle bir gündeme geldi ki bir şeyleri tepki gösterirken bile ya o taraftasınız ya bu taraftasınız, istem dışı bir kayma oluyor. Öyle adlandırılıyor yani bunların işi. O yüzden tahterevalli siyaset dönüyor. Bu sebepten dolayı biraz sessiz kalınması gerektiğini söyledi. Ya tabii ki boykot meselesine gelince bize söylediği şu, boykot tamamen saçmalık. Boykot çağrısı. Bunu da net bir şekilde ifade ediyor. Yani ne demek benim ülkemin ekonomisine, esnaflarıma zarar verecek bir boykot çağrısı yapmak? Bu akıl işi değil diyor. Bunu da kendisi eleştiriyor. Durum bu şekilde.
Sayın Başkan, teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Teşekkürler.